Eller havaya Bayburt.
Allah Allah.
Bana bak Şıllık, Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Yanlışınız var hanımım. Kemal'im öyle şey yapmaz. Anne, Kemal otuz kişiyi bıçaklamış. Kemal'im yapmaz. Sayın seyirciler, Donald Trump'ın açıklamalarına göre her şeyi Kemal yapmış. Kemal'im yapmaz. Aman tanrım, bu ses de ne? Kemal yaptı Mesude. <laughs> Kemal'im yapmaz. Her şeyi ben yaptım Mesude. Kemal senin ben ananı sik. Tam on yıldır nedimelerini arayan Rahibe Teresa'yı bulduk. Aman tanrım, Red Bull seni kanatlandırsın Möge abla. Aman tanrım, very very thanks. Ayak fetişi var galiba. Merhaba, zengin misin?
Ee, evet.
Eh, tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
E, tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh. Yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, Juan Yaman.
Ah, kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Şimdi öpüşecek miyiz?
Annem kızar bay.
Temel.
Koronavirüsünden daha tehlikeli bir salgın. TikTokuslar bölüm iki. Bu yaşlı pussy sendromu yeni keşfedildi. İşte dönüşüm başlıyor. Şimdi izlediğiniz bu TikTokus türü ise kaslı görünmek için vücudunu yüz seksen derece kıvırabiliyor. Bu vakalarda vücut kasılırken altına sıçma oranı ise yüzde doksan. Son olarak çok nadir anlardan biri. Bir TikTokus'un hayata veda anı.
Sahneye ishal sıçmışsın. Maşallah bacım, Düden şelalesi gibi.
Los Angeles Kurban Bayramı konseriydi. Ben iki dana yemiştim. Bir sürtük bana cırcır büyüsü yapmış. Üstelik Tanrı aşkına Jimmy ne derler bilirsin. Götüyle inatlaşan donuna sıçar. E sıçmış bulundum. Yılın çıkış şarkısı ödülü Bılı bende Justin Bieber.
Allah kahretmesin, okuldan nefret ediyorum. Tansiyonum düştü. Bu topraklarda yaşayan sıra dışı bir tür. TikTokuslar. Gördüğünüz bu ilkel TikTokus tehlike anında pusisini rakibinin kafasına sokuyor. Zamanla vahşi doğada üstün savunma teknikleri geliştirmişlerdir. Bu ilginç tür bazen hayat mücadelesini kaybeder. Şimdi gördükleriniz ise çok daha sıra dışı bir tür. Horoz ibiği TikTokusu. Onlar her yerdeler. TikTokuslar. Merhaba düşük bütçeli fakirler. Ben Şeyma Waterbaşı. Kızımla bugün pahalı bir tarif yapacağız ve siz fakirler de ekrana ekmek banacaksınız. Tarifimizin adı Miami tatilimi kocama kitledim kurabiyesi. İlk olarak oda sıcaklığında bir tereyağına ihtiyacımız var. Bunun için siz fakirlerin bir odaya ihtiyacı var. İşte böyle pahalı bir şeyler filan koyuyoruz. Kurabiyelerimiz de olmuş. Hepinize düşük bütçeli bir yeni yıl diliyorum.
E bana var dediler.
Hadi beslemeler. Selena. Selena! Selena! İyilerin dostu, şıllıkların düşmanı Selena geliyor. Selam kızlar. Ay hoştu lan. Sen kimsin oç? Na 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 Selena na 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 na. Ah! Yılın yükselen kuzikerisi ödülü Taylor Swift. Aman tanrım ne aman tanrım. Ulan şu kadar beynin yok. Tanrı aşkına görmüşler işte, engelliler tuvaletinin duvarına sıçmışsın. Tanrı aşkına Möge abla, beni kınayan benim Gucci kefenimi giysin. Beni kınayan benim fahirimde yansın Möge abla. Allah'ım yarabbim şu tipe bak, koronavirüsü gibi geber inşallah.
Amin.
Amin. Anan anan. Amin. Tipe bak Allah.
Amin.
Sümeyyelerin ve oppaların cirit attığı tehlikeli jungle'larda yaşıyorlar. Kore Canus belgeseli. Bu görüntülerde Sümeyye Arigato bir Jimin yakalamış gibi görünüyor. Onlarla uğraşmaksa çok daha tehlikeli.
Biri B T S'ye bir şey mi dedi? Hemen kapattırırım hesabını. Oppama Jimin'e laf atamaz.
Sübhanallah dedirten bu canlı türü vaktini odasında Jimin posteri yalayarak geçirir.
Dua Lipa. Kuzikeri.
Bu topraklarda yaşayan gelişmemiş bir tür. Tırrekuslar. Bu görüntülerde Tırrekus avına yaklaşıp elli kuruş dansı yapıyor. Bu sıra dışı canlı türü üstün hırsızlık yetenekleriyle bilinir ve genelde Nixe veya Adastas giyer. Şempanzelerden geldiği düşünülen bu türün yetenekleri ise hayret verici. Kezbanus familyasını içinde barındıran bu türe rastladığınızda bıçaklı saldırıya uğrama oranınız yüzde yetmiş.
Var dediler, dediler, dediler.
Kerimcanus belgeseli. Ender rastlanan bu tür saatte üç yüz altmış kilometre hızla twerk yapabiliyor. Bu görüntülerde ise yetişkin bir Kerimcanus hayatta kalma mücadelesi veriyor. Fakat böyle bir tür bile bazen doğada savaşı kaybediyor. yüzde elli iki TikTok kanseriyim. Enes Batur izliyorum, engelliyim. Tas yere düşmeden cıngırdar mı Möge abla? Yakalandın sürtük. İşte şimdi sıçtım.
Taş yere düşmeden cıngırdar mı? Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Taş yere düşmeden.
Selamişko ekmek kemiren dombililer, ben Canan Black Tie. En büyük hobim çayı şekerli içen şıllıkları pataklamak. Wow wow wow, o hamburgeri yavaşça yere bırak dombili. Gecenin köründe sipariş ettiğiniz McDonald's menülerindeki pipeti kıçınıza sok. Onlar kaostan beslenen I Q'suz canlılar. Si- Stilus belgeseli. Bu canlı türünün I Q'su çok düşük olsa da bazıları beyinsiz yaşamayı başarabiliyor.
Sözü sözü ateşe na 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 na. Ellerim bomboş.
Bu ilginç tür stil mücadelesi verirken anırma özelliğiyle bilinir.
Simay onun seviyesine.
İşte bir Stilus'un sıçmaya gidiyorum kombini.
Sıçmaya gidiyorsun değil mi?
Evet.
Maş.
Yeter. Tamam mı?
Güzel bir şey geldin, gözümü gönlümü açtın.
Son olarak bu Stilus babasının prezervatif fabrikası yok diye ağlıyor.
Merhaba şıllıklar, Nurdisina ile ananızı bile uyutacak masallara hoş geldiniz. Van varmış, Van yokmuş. Rapunzel adında bir şıllık kalede hapismiş filan, buraları biliyorsunuz. Bir gün sersem bir prens bunu kurtarmaya filan gelmiş.
Merhaba Rapunzel, çok güzelsin.
Bana bak sersem, lak lak etmeyi kes de beni buradan kurtar.
İyi ama nasıl?
Geri zekalı, bu saçları babamın hayrına mı uzattım sanıyorsun? Tut şunu. On yıldır masal kahramanıyım, böyle salak görmedim. Eh, yavaş ulan hayvan evladı, yeni fön çektirdim. Şimdi sen benimle evlenmek istiyorsun öyle mi?
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde salak prensim ben.
Yaşasın. Beni gratise gö... Onlar yeryüzünün kaos elçileri. Kısmetuslar. Bu ender rastlanan tür kurt adama dönüşme yeteneğiyle biliniyor. İşte dönüşüm başlıyor. Ve doğada pusisi yırtılana kadar dayak yiyen bir kısmetus örneği. Anası ağlıyor. Ve son olarak çiftleşmek için zıplama dansı yapan bir kısmetus. Ay şurada oturayım da biraz. Enes Batur abim yeni video atmış. Yorum yazmalıyım. Enes abi çorapları çıkra. Aman tanrım, Jimin Upam yeni fotoğraf atmış. Hemen altına yorum yazmalıyım. Sümeyye arigato Jimin abi konnichiwa gattirigutu. Kızım okula geç kaldın. Yobuseo anne hayuhan. Uppalarımı izliyorum, gitmeyeceğim. Yemin ediyorum bu kız salak. Sümeyye, anneni dinlememekle harika bir iş çıkardın. Oppaların seni merak ediyor. Acaba şu an Jimin otuz bir çekiyor mu? <laughs> Aman tanrım, ne yapıyorum ben? Ben İmam Hatipliyim, koşa koşa okula gitmem gerekiyor. Özür dilerim uppam, buraya kadarmış. Ben hiçbir günah olmayan zavallı namuslu kız. Hadi bana kötülük yapın. Töremize aykırı. Al kızım, intihar et. İyi de ben ölürsem dizi biter. Şimdi intihar edeceğim. Beni kurtaracak bir barzo yok mu? Ediyorum, ediyorum.
Kurtardım. İyi de bir saattir kendini neden asmadın?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Hüzünlü töre müzikleri.
Bili kızım nasılsın? Vay başım gözüm üstüne ala gelmişiz Mardin'e. Kuzi Kerin maniye hiç aramıyorsun. Tık Kur'an konser veriyordum le. Ha annem de yanımdadır ha, hiç konuşmuyorsun. Hadi nasılsın? Hele o Haso'yu gönder bizi otogardan alsın, götümüz çıktı ha. Tamam. E tamam o zaman hadi biz otogardayız, bekliyoruz ha veyler bile. Öyle sıcaktır. Evet şöyle hareketli bir şeyler açalım. Evet şimdi burada ne varmış? Aa, tamam. Kız Reyhan ünlü olmuşsun le. De ki bak Dilek seni seviyorum. Dilek? Heh seni seviyorum. Ez kuzeciye bağlı.
Benim.
Sus le bir öğrenemedin ha.
Ah, at kafalım nasıl da geliyor.
Vay!
Hoştu lan.
Vay la. Türk dizisi değil mi ne olacak? Sizin yapacağınız komedi sahnesinin ben.
Senem iyi misin?
Ah, Juan Yeman. Önemli değil bebeğim, içi boştu zaten.
Gerizekalı.
Bu türü tanıdıktan sonra şükür namazı kaç rekattı diyeceksiniz. Onlar TikTokuslar. Vücut uzuvlarını kontrol edemeyen bu tür beyin yetmezliğine bağlı kısmi felç geçiriyor. Erkek bir TikTokus doğada tehlike arz edebilir. Fakat Türbanus familyasına ait dişilerse çok daha tehlikelidir.
They are more dangerous.
Göz belerten Trecus tiktokusuysa çok daha farklı bir tür.
Is very different.
Ve bir Trecus tiktokusunun doğada dişileri etkilemek için yaptığı bok maskesi ayini.
A poop ritual
Ve sözün bittiği yer. O tam bir kanser.
is cancer.
Eşi benzeri yok. Kemoterapi tedavisi yanıt vermiyor. Tanrı aşkına şu tipe bakmış ki.
Look at this type.
Bu çocuğun beyni olsa beğenirdik.
If he has a brain, then we like.
Osman ağzı verle oç. Ananı şamarladım. Bakım ye. Şılap etti oç. Koş kakulim bu sefer temiz seçtim.
Aç kapıyı şerefsiz.
Ali ben kokuyor.